Böyle. Pişmanım. Her bir tane ayrı olmayı isterim. Bizi sen terk ettin. Öyle aklın esince geri gelemezsin. Gerize çoğalı. <laughs> Babamı hiç düşünüyor ki. Seni bilmiyorum. Ben affedemiyorum. Yolumuz uzun galiba. Hayat acımasız bir okulmuş. Önce sınava sokar, sonra ders verir. Ne kadar vaktimiz var? Sonsuza kadar. Hepimiz o kaçınılmaz sona doğru yavaş yavaş ilerliyoruz. Demeyin öyle. Biz birlikte ne yazık ki çok fazla vakit geçirmedik. Çocuğum Özler. Özler. Evet. Baba, Baba. baba ben bu dünyada bir tek kişi olabilirim ama siz benim için bir dünyasınız.